Kanalıma hoş geldiniz. Alışverişe geldik. Şöyle bir bakalım. Etrafı bir gezelim, ne var ne var ne yok. Şöyle bir gezelim. Ben gene kırmızıya takıldım tabii. Kırmızı bir şey buldum. Şöyle.
Hoş geldiniz abla.
Hoş bulduk. Gömleğimi tekrar deneyeyim ben. Bir tane olsun. Burada kırmızı. Kırdım bir yerleri sanırım. Nasıl? İyi. İyi mi? Palyaço gibi oldum. <laughs> Bunun küçüğünü istiyorum. Yırtılmamışından. Beni sonra yolda dilenci zannedecekler. Sanki bu gömleği beğendim. Bu gömleği alayım ben. Böyle yakıştı.
Şey,
Götüreyim. Çok güzel bir yer buldum kendime. Buradan alışveriş yapıyorum. Gömleğimi aldım.
Orada olacak
Pantolonumu aldım. Şöyle çantaları da çok uygun. Tavsiye ederim arkadaşlar. Adres mesaj atabilirsiniz adres için. Çekimi izinli yapıyorum bu arada. Sahibinden. Çok hoşuma gidiyor. Güzel bir yer. Cıvıl cıvıllar. Müşteriyle nasıl ilgileneceklerini biliyorlar. Ki sevdiğim ilgi. O da beklediğim. Sevmiyorum böyle buyurun yardımcı olabilir miyiz deyip başını beklemeni. Soğuk soğuk beklemelerini sevmiyorum ben.
Valla bu pantolon normalde Gelecek, bugün gelecek.
Şöyle. Pantolonlar çok uygun arkadaşlar.
Belli.
Tavsiye ederim. Çok güzel modelleri var. Çok çeşitli. Çantaları tekrar göstereyim ben size. Ay fiyat da göründü ama bir anda.
Böyle sıkıntı yok abla, görünsün.
Çantalar şu fiyat. Gelin bakın. Kot gömlekler çok uygun piyasadan. Bilginiz olsun. Yıllarca almadım açıkçası, kot gömleğe verecek para değil diye düşündüm. Ama şu anda fiyat uygun geldi, cazip geldi, aldım. Herkese de tavsiye ederim. Pantolonları çok güzel, çok kaliteli. Giyiyorum kendim bizzat. Öyle yüksek paralar vermeye gerek yok her yerde. Hoşça kalın. Ve başka bir mağazaya geldik. Şöyle bir gezelim. Yeni sezonlar.
Fiyat. 35.
Hadi benim ceyran bu. Ceyran.
Bakalım bakayım. Biraz alışveriş yapalım bugün. Kimseyi çekmek istemiyorum. Ayıp olur diye. O yüzden yalnız kalmaya çalışıyorum köşelerde. Ay çok güzeller. Şöyle. Kışlıklar da çıkmış. Yazlıklar bir kenara çekilmiş. Oo, bayağı bir indirim. Renkler çok güzel, cıvıl cıvıl. Sarı müthiş. Bu sene sarı moda olacak sanırım. Hardal sarısı. Oo, müthiş. Her yer sarı. Yırtık bluzlar. Kırmızı en bir sevdiğim. Fırfırın var senin ama.
Kırmızı sana yandı canım, her yer kırmızı olmuş.